Selam arkadaşlar. Bugün bu elimde gördüğünüz lastik kalemiyle arabanın lastiklerini boyayacağız. Lastikleri derken tamamını boyamayacağız. Sadece üstündeki yazıları. Bu kalemi 10 liraya aldık sanayiden. Adı yanak kalemiymiş. Lastiğin yazılarını boyamak için. Beyaz renkli aldık. Bunun farklı renkleri var. Yeşili, sarısı, beyazı, işte kırmızısı falan filan. Bu daha mantıklı geldi. Hani yapanlar bundan yapıyor. Bu da daha güzel duruyor. İşte o yüzden bunu yapacağız. Dışarı çıkamadığımız için böyle arabayla uğraşıyoruz evde. Şimdi arabadan inip lastikleri boyamaya geçebiliriz. Şimdi lastiğin boyayacağımız yerlerini şöyle ıslak mendille sileceğiz. Toz kalmaması açısından. Toz kalırsa çünkü boya düzgün tutamaz. Sonra yağmurda falan akar. Fren diskleri de böyle bayağı kirlenmiş. Geçen jant temizleyici sıktık. Oradaki paslar da hep akmış. O yüzden böyle bir şey oldu. Bunda işte yarın bir gün şu kampanaları boyarken sökünce orayı da temizleyeceğiz. Ama şimdilik öyle duracak orası. Şimdi lastiği siliyoruz. Yanlarını sadece. Islak mendille sildikten sonra böyle kuru bir bezle siliyoruz ki nemli olmasın. Şimdi kuruladık kuru bezle. Bu kalemi bayağı bir çalkalamamız lazım. Bir dakika boyunca falan. Çalkaladıktan sonra bunun ucunda boya yok. O yüzden buraya bastırarak boyasını çıkaracağız. Böyle böyle sok çıkar yapa yapa bunun boyası çıkacak. <laughs>
Bu sok çıkar hiç iyi olmadı.
Dik tut ama dik tut.
Bu sok çıkar hiç iyi olmadı.
Ben ne öreyim ya? <laughs>
Ana sarı mı ne lan?
Lan sarı olur mu? Dik yapmıyor ki. Bak sen şu kapağını ters çevir. Kapağının arkasına yap. Çalkala iyice çalkalayarak. Neyse. Evet, boyası geldi. Şöyle boyuyoruz yazıları. Bir de bu yazıları boyarken en büyük olanları boyamaya dikkat edin. Mesela şöyle küçük yazıları boyarsanız çok güzel durmaz. Ama şöyle hani büyük işte desen, yazı ne varsa onları boyarsanız daha çekici görünür. Şöyle dikkatlice taşırmamaya özen göstererek boyayacağız yazıları. Şöyle yavaş yavaş boyuyorum. Hafiften de yağmur yağıyor ama umarım akmaz. İlk başlarda boyarken çok zorluk çıkarıyordu kalem, böyle boyamıyordu falan ama sonradan bir açıldı. Sürdüğünüz yeri boyuyor şimdi tamamen. Şu an bir elimde telefon tutarken çok rahat yapamıyorum ama sırf göstermek için kamerayı kapatıp devam edeceğim. Buradaki yazıyı tamamen boyadım. Şöyle yana birazcık taşmalar oldu ama oraları tinerle veya alkolle temizleyebiliriz. Taşan yerleri sıkıntı olmaz. Şimdi şuradaki böyle desen gibi bir şey var. Bunu yarısını boyadım.
Diğer yarısı duruyor. Şimdi orayı da boyayacağım. Bu arada bu kalemin bir taktiği varmış. Ne olduğunu çözdüm az önce. Çok fazla bastırırsanız çizdiği yeri geri kazıyor. O yüzden düzgün boyayamıyor. O yüzden hani hafif hafif bastırarak çizin. Çok fazla bastırdığın zaman geri kazıyor. O yüzden böyle hafif hafif yaptığınız zaman hiçbir sıkıntı olmuyor. Demin telefonun hafızası doldu. Video aniden kesildi. Bayağı bir yer açtım. Şimdi devam edebiliriz. Şimdi bunu mesela boyadınız ya bir yazıyı. Bunu şöyle işte bir köşeye bir, bir köşeye bir böyle saçma sapan şekillerde boyamayın. Mesela bunu boyadınız. Tam karşısında aynısı, yani aynı yazıdan varsa mümkünse aynısını boyayın ama yoksa büyük ihtimalle aynı büyüklükte yazılar vardır. Tam böyle bir şerit buraya bir şerit buraya yaptığınız zaman daha güzel bir görüntü elde edersiniz. Şimdi arabayı birazcık öne aldım. Bu taraf alta gelsin diye. Yoksa bu alttaki boyamam bayağı zor olurdu. Şimdi çok fazla alamadım ama olmadı biraz daha devam ederim. Şurayı sildim yine. Kuru bezle de kuruladım iyice. Şimdi burayı da boyayacağım. Lastiğin bu kısmını da boyadım. Üstüne doğrudan yağmur suyu gelmesin diye şöyle bir bez sıkıştırdım. İşte iyi kötü idare edeceğiz öyle. Hafiften yağmur yağıyor. Olmadı yarın devam ederim diğer taraf, diğer lastiklere. O yazıyı da boyadıktan sonra bu lastik tamamlanıyor. Lastiğin bir tanesini tamamen bitirdim. Yağmur yavaş yavaş hızlanıyordu. Tam eve gitme kararı almıştım. Tekrar yavaşladı. Bilmiyorum, belki diğerlerini de şimdi boyarım. Tam dediğim gibi karşılıklı boyadım. <laughs> Çok zalim oldu böyle. Tatlı duruyor yani. Şimdi diğerlerini de boyayacağım. Ne zaman boyanır bilmiyorum. <laughs> Şunları da dün yapıştırmıştık abimle. Çakma, ne denir buna, havalandırma mı? İkisi 32 TL işte, şöyle şuralarında tel falan var. Hoş bir hava katıyor arabaya. Şimdi lastikleri de boyadık. Kampanaları da boyayınca bayağı güzel olacak diye umuyorum. Kampanaları da kırmızıya boyamayı düşünüyoruz. Çünkü arabanın içi, şöyle göstereyim. Arabanın içi full kırmızı olduğu için hani arabanın mesela kontağı açtığınızda ışıkları da kırmızı yanıyor. Konsoldaki düğmelerin ışıkları da kırmızı. Şöyle içine de oturalım, ıslanmayalım. Şöyle paspaslar, kılıflar, ne bileyim lambalar, ışıklar, her şey kırmızı. O yüzden kampanaları da kırmızı yapma kararı aldık abimle. Burada da neon ışığımız var şöyle. Çok fazla bir değiştirmiyor arabayı ama yine de geceleri bayağı güzel bir hava katıyor. Şimdi arabanın içine sığındım yağmurdan. Yoksa daha da fazla ıslanacaktım. Lastiğin birini boyadım. Gayet de güzel oldu. Hani spor bir görünüm katıyor arabaya. Bu kalemin tamamı yetecek mi? Hiçbir fikrim yok. Hani bir tanesini boyadım. Ağırlığı falan hala aynı, zaten hafif bir şey. İçinde ne kadar var onu da bilmiyorum. Kaç mililitre onu da yazmamışlar.
İşte karantinada virüs var, dışarı çıkamıyoruz. Zaten sokağa çıkma yasağım da var. 16 yaşında olduğum için işte dışarı çıkamıyorum abimle beraber. O yüzden işte beraber evde arabayla uğraşıyoruz. Gösterdim zaten, dün şeyi taktık, çakma, havalandırma. Zaten işte bir yere de gidip alamıyoruz sanayiye falan. O yüzden internetten alıyoruz sürekli. Bu da işte internette aynı 10 lira, sanayide de 10 lira, aynı markası ama şöyle bir sorun var. Mesela N11'den falan aldığınız zaman 10 lirada kargo ödemek zorundasınız. N11'in nedense kargo ücretleri hiç 6'dan 10'dan aşağı olmuyor. Trendyol'da mesela çoğu ürünün kargosu bedava. Niye öyle bilmiyorum ama o yüzden bunu abimin arkadaşı sanayiye gidiyordu. Ondan rica ettik. İşte gelirken aldı bir tane. Bugün de hava çok güzeldi. Güneş, hani ilk baş bir yağmur yağdı. Ondan sonra yağmur durdu. Sonra yağmur durunca güneş açtı. Yerler falan hemen kurudu yarım saat içinde. İşte hava güzel dedik. Zaten bugün yapma niyetimiz vardı. Çıktık dışarıya, ondan sonra yaparken hafif atıştırmaya başladı yağmur. Ondan sonra daha da hızlandı falan filan, böyle oldu. Ama sıkıntı yok yani, arabada da otururum, evde de otururum. Hiç sıkıntı değil. Neden? Çünkü evde boş boş oturuyorum zaten. Canım sıkılacak, ne yapayım? <laughs> Böyle vakit geçiyor. Virüs bitince, yaz gelince güzel bir piyasa yapacağız yani arabayla. Biraz arabanın içinde oturdum, yağmur tekrar durdu. Şimdi diğer ön lastiğe geçtim. Lastiği birazcık bok götürüyor, o yüzden temizleyeceğim. Bezle, ıslak mendille falan. Sonra burayı da boyayacağım. Boyarken gösteririm size. Bu lastiğin bir tarafını da bitirdim. Tam başlıyorum, yağmur yağıyor arkadaş. Ben anlamıyorum ki ya. Bak bıraksam şimdi yağmur duracak. Tekrar başlasam yine başlayacak. Neyse bakalım, sıkıntı yok. Islanarak da yaparız. Şimdi zaten ellerim üşüdü. <laughs> Artık bilmiyorum bundan sonra dayanabilir miyim? Şu an bir savaş veriyorum doğayla. Bu tarafı tamamen bitirdim. Yağmur bir ara başladı. Sonra tekrar durdu. Ben anlamıyorum ki, dalga geçiyor herhalde <laughs> bizde doğa. Arka lastikler kaldı şimdi. Arka lastikler önlerden farklı olduğu için oraları işte biraz daha değişik boyamak zorundayız. Bu görüntüyü elde edemeyeceğiz. Biraz farklı olacak ama yapacak bir şey yok. Şimdi oraya da başlarım belki, bilmiyorum. Arka lastiği de tamamladım. Bura farklı olduğu için önden değişik duruyor ama yine de güzel yani. Buraya da şöyle az önce küçük bir detay attık. Yanı boş duruyordu ya, böyle daha güzel oldu. Hani arkanın diğer tarafı var. Orayı da boyadıktan sonra bitecek inşallah. <laughs> Diğer lastik de tamamlandı. Arka lastiğin diğeri. Dün çekmeyi unutmuşum. Videoyu kapatamadım. O yüzden ertesi gün geldim buraya. Gördüğünüz gibi lastiklerimiz bu şekilde. Bir gün bekledi, kurudu. Diğerlerini de göstereyim. Ön lastik böyle, arka taraf şöyle. Lastikleri boyadım, dördünü de tamamladım. Hani size de gösterdim zaten. Beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz ya da şurada bir anket çıkacak. O anketten oylayabilirsiniz güzel olup olmadığını. Belki yarın, belki yarından biraz daha sonra fren kampanalarını da boyayacağız kırmızıya. Eğer isterseniz onun da videosunu çekerim. Bugünlük bu kadardı. Eğer abone değilseniz hala aşağıdan abone olmayı unutmayın ve videoyu da beğenebilirsiniz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.